Kabrin içine öyle bir acı ses ki, öyle bir ses geldi ki sanki etlerini koparıyorlar. İşte o zaman bana geldi dedi ki cenaze sahibi, hocam nedir bu dedi, bu sadece sallantıyı gördük. Zelzele olmuştur, hareket olmuştur ama bu dedi sesi dedi neden dedi. Niye var dedi. Biz bunu dedi morgdan getirdik. Bayıldı da acaba öldü diye mi aldılar? Cenazeye hazırladılar. Onun için mezar açacağız bakacağız dedi. Bir de açtık ne görelim? Kömür kesmiş, kömür simsiyah olmuş. Kömür simsiyah olmuş. Ya. Ve o zaman dedim ki kocasına gel bak dedim. Dedim ki senin hanım dedim hayatta ne yapardı? Ne yapardı? Dedim bunda bir şirk var muhakkak, Allah'a karşı gelmek var burada. Dedi ki ben buna söylerdim hanım başını kapa. Bana şu kelimeyi söyledi. Başını kapamakla Müslümanlık olacak hiç olmasın dedim dedim. Ben işte o zaman işaret ettim. İşte dedim bak gör.